Emzirme pozisyonlarını anlatalım önce. Emzirme pozisyonlarında bebeğimizi kolumuzun altını, başını destekleyerek, tutarak şu şekilde memeyi C şeklinde tutarak bebeğimizi emzirebiliriz. Bunun dışında kol, kolumuzun altını yapabiliriz. Bu şekilde de gaz çıkarılabilir. Bir de kolumuzun üzerine yan yatırarak. Yeni doğan bebeğinizi dört ila altı saat kadar uyandıramadıysanız, emmesinde azalma olduysa, aşırı hareketsizlik, salık hal olduysa ya da aşırı ağlama, ajitasyon olduysa e, bebeğinizde bir problem var demektir. E, yine bebeğinizin ateşi otuz yedi derecenin üzerindeyse, yüzünde ve vücudunda sarılık fark ettiyseniz, solunumunda hızlanma ya da az soluma, dakikada altmıştan fazla ya da yirmiden az soluma fark ettiyseniz, cildinde morumsu dalgalanma gibi bir renk değişikliği fark ettiyseniz, bebeğinizin yirmi dört saattir çiş ya da kaka yapmadıysa mutlaka bir an önce acile başvurmalısınız. Yeni doğan bebeğiniz ilk yirmi dört saat içinde sarılığını fark ettiyseniz bu acil bir durumdur. Yine yeni doğan bebeğinizde yüzünde ve vücudunda sararma fark ettiğinizde mutlaka doktorunuzla iletişime geçmenizi öneririm. Evde sarı bez bağlama, floresan altına tutma, güneş ışığına çıkarma gibi uygulamalar bebeğinizin sarılığını tedavi etmeyecektir. Her bebekte sarılık olabilir ama bu sınırı geçerse bebeğinizde geri dönüşümsüz kalıcı hasarlar bırakabilir. Bu nedenle bebeğinizi sarılığını fark ettiğinizde mutlaka doktorunuzla iletişime geçiniz. Yeni doğan bebekleri sık sık emzirelim, anne sütü diyelim. En önemli besin onlar için en değerli, en ideal, en dengeli besin anne sütü. Bebeğimizi anne sütüyle beslemeye devam edelim.